Kahve fiyatları. Ve geliyor kakao. iki bin dört yüz doksan dolar seviyelerinde yüzde sıfır nokta üçlük sınırlı aşağı yönlü bir hareketle dünkü işlem gününü tamamladı kakao fiyatları. Mısır geliyor. beş yüz yirmi beş dolar seksen sekiz sent seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz altılık bir prim hareketi var. Yılbaşı itibariyle yılın başından bugüne pozitif bir görünümü var Mısır'ın. Hem üretim tarafındaki daralma beklentileri hem de talebin canlı olması fiyatları desteklemeye devam ediyor. Ve pamuk geliyor. seksen dolar yetmiş beş sent seviyesinde yüzde sıfır nokta on dokuzluk bir aşağı yönlü hareket görüyoruz pamuk tarafında. Ve şeker geliyor. on beş dolar seksen sekiz sent seviyesinde yüzde iki nokta yetmiş ikilik bir primle dünkü işlem gününü tamamladı şeker fiyatları. Kıymetli metallere geçelim. Ons altın geliyor. Bugün ons altın cephesinde takip edeceğimiz önemli gelişmeler var. Zira A B D seçilmiş başkanı Biden'ın mali teşvik paketine ilişkin detayları paylaşması bekleniyor. iki trilyon dolar seviyesinde bir rakam telaffuz ediliyor. Bu resmen gerçekleşecek mi? Biden'ın açıklamaları önemli olacak. Aynı zamanda nakit desteğinin de altı yüz dolardan iki bin dolar seviyesine çıkarılması gerektiğinde açıklamalarda bulunmuştu. Bu konudaki detayları da takip edeceğiz. Aynı zamanda akşam saatlerinde Fed Başkanı Powell'ın da açıklamaları önemli olacak. Zira mali teşviğin yanında Amerika Merkez Bankası'nın adımları ne olacak? Bu önemli, zira Fed üyelerinden varlık alımının genişletilmesi gerektiği ve devam etmesi gerektiği konusunda açıklamalarda geliyor. İlerleyen dakikalarda bu konuyu konuşacağız. Hemen ons altın fiyatlamalarına bakalım. bin sekiz yüz kırk beş dolar sınırında yüzde sıfır nokta ikilik sınırlı aşağı yönlü bir görünüm sergiliyor. Ve gümüş geliyor. yirmi beş dolar yirmi dokuz sent seviyesinde yüzde sıfır nokta yirmi dörtlük bir prim hareketi var. Gümüş tarafında yirmi yedi dolar seviyelerine de yükselmesinin ardından bir realizasyon hareketi var. E, dolar endeksinin tekrar doksan seviyesinin üzerinde olması e, düşük dolar e, temasının devam edip etmeyeceği konusunda soru işaretlerini de ortaya koyuyor. Zira dolar endeksinde bir yükseliş ivmesi söz konusu olursa bu da emtialar üzerinde bir baskı unsuru oluşturması beklenebilir. Bakır fiyatlarına bakalım. üç dolar altmış iki sent seviyesinde yüzde sıfır nokta onluk bir yükseliş hareketi görüyoruz. Bakır tarafında yükseliş trendi hala devam ediyor. Paladyumla devam edelim. iki bin üç yüz seksen sekiz dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta kırk dokuzluk bir aşağı yönlü hareket görüyoruz ve platin geliyor son olarak. bin yüz yedi dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta altmış dörtlük bir prim hareketi görüyoruz. Yıla bin dolar civarında başlamıştı platin fiyatları ve e, henüz on dört gün geçmesinin ardından yüz doların üzerinde bir prim kazanmış durumda platin fiyatları. Ve şimdi değerlendirmeler alacağız. E, Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle olacak. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gündem başlıklarına değindik. Biraz önce de Amerika Birleşik Devletleri'nde takip edeceğimiz gelişmeleri aktardık. Dolayısıyla emtia piyasalarını da yakından ilgilendiriyor. Hem mali teşvik paketine ilişkin detaylar, Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları, varlık alım programına ilişkin soru işaretleri gündemde. Devam edecek mi mali teşviğin ardından? Zira hem mali teşvik hem varlık alımıyla piyasaya likiditenin sunulması aynı zamanda beraberinde farklı riskleri de getiriyor. Dolayısıyla emtia piyasalarında bunun yansıması ne olur ya da emtia cephesinde nasıl algılanıyor, ne dersiniz?
Yani şimdi genel olarak baktığımız zaman zaten emtia bu teşvik paketinin çıkmasıyla beraber piyasadaki likiditenin devam edeceği beklentisi oluşuyor. Bu, bu, bu olumlu bir e, gelişme. Fakat diğer taraftan da şöyle bir şey var. Yani Fed de varlık alımlarına devam ediyor. Diğer taraftan likidite veriliyor. Bu da e, tahvil e, faiz getirilerinde bir miktar yukarı yönlü baskıya neden oldu ki bunun da emtiaların genelinde geçtiğimiz hafta ve bu hafta başında bir miktar satışlara neden olduğunu gördük ki bu hafta yapılmış olan e, Amerika yeni e, tahvil ihaleleri önemliydi. on yıllıklarda faiz bir miktar düşük kalsa bile otuz yıllıklarda faizin artmaya devam ettiği görüldü. Bu da bugün e, piyasalar üzerinde gene bir miktar e, satıcılı olmasına yol açıyor. Çünkü diğer taraftan tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü seyir devam ediyor. Aynı zamanda bu da dolar endeksinin güçlenmesine yol açıyor. O yüzden kısa vadeli bir satış baskısının arttığını söyleyebiliriz emtialar üzerinde ve varlık fiyatlarının e, genelinde. E, böyle bir satış baskısı var. Diğer taraftan baktığımız zaman tabii e, bu e, satış baskısının e, bir miktar geçici kalacağını, kısıtlı kalacağını da söyleyebiliriz. Çünkü likiditenin devam edeceği beklentisi piyasalarda çok fazla iyimserlik de oluşturuyor. Teşvik paketinin geçmesiyle beraber ki bugün içeriği de açıklanacak. Bu özellikle sektörel bazda çok fazla talebi ve fiyatlamaları yukarı yönlü e, ilerletebilir. O yüzden de e, bugünkü açıklama önemli olacak. Sektörel bazda derken tabii ki burada özellikle e, endüstriyel metallerle ilgili ve tarım emtiaları ile ilgili açıklamalar gelebilir. Piyasa bu açıklamaları bekliyor. Zaten kuraklık ve e, üretim tahminleri e, nedeniyle tarım emtiaları tarafında yukarı yönlü yükseliş vardı. Eğer destekleyici haberler gelirse teşvik paketinde burada yukarı yönlü fiyatlamaların devam edebileceğini görebiliriz.
Evet, bir diğer taraftan e, tabii mali teşvik paketine ilişkin detaylar önemli. Çünkü Biden çiftçilerin desteklenmesi, tarımsal ürünlerin özellikle de e, yeşil enerjiye yönelik yatırımların da tarımı önemli ölçüde olumlu etkileyeceği beklentileri var. E, şimdi bahsettik, yıla da hızlı bir başlangıç oldu. E, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde hem siyasi hem ekonomik gelişmeler var ama e, bundan sonraki dönemde biraz daha e, sakinleşen bir ortamda emtia piyasalarında nasıl bir fiyatlama performansı beklersiniz? Bu hızlı yükselişlerin ardından e, normalleşme e, adına bir realizasyon, bir düşüş bekler misiniz?
Amerikan başkanlık seçimleriyle beraber çalkantılı bir döneme girdik ki zaten çalkanlı dönem, çalkantılı bir dönem olması bekleniyordu. Fakat bu çalkantılı dönemin bir miktar daha yumuşak geçtiğini söyleyebiliriz. Emtialar açısından da genel olarak bakacak olursak evet bir miktar düzeltme var. Bu dolar endeksindeki ve tahvil getirilerindeki yükselişten kaynaklı bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Fakat genel olarak konjonktüre baktığımız zaman birkaç tane temel değişken var. Bu temel değişkenlerde major büyük bir değişiklik olmadığı sürece yukarı yönlü emtialarda fiyatlamaları göreceğiz. Bunlar nedir? Yüksek likidite, düşük dolar endeksi ve düşük faiz ortamı. Bunlara bakmamız lazım. Burada tabii ki piyasanın algısı da hemen çok sert oluyor. Çünkü bu faiz ve dolar endeksinde ufak yukarı oynamalar da tabii ki ana değişken olduğu için aşağı doğru satışları tetikledi emtialarda. Düzeltmeleri devam ediyor. Fakat genel olarak bakacak olursak tabii ki teşvik paketleriyle beraber yukarı yönlü fiyatlamalar görülecek ki şu değişkenin de altına dikkat, altını çizmek lazım belki. Bu sene küresel büyümenin yüzde dördün üzerinde olması bekleniyor ki özellikle endüstriyel metaller tarafında bunun etkisini göreceğiz. Diğer taraftan tarım emtiaları tarafında hem büyüme tarafı hem Çin kaynaklı alımlar. Bir diğer noktada tabii ki kuraklık bu sene birçok ülkede küresel anlamda sıcaklık düzeylerinin yüksek olduğu, mevsim normallerinin üzerinde olduğu, yağışların düşük olduğu bir sene geçirildi. Bu da üretim tahminlerini aşağıya doğru çekiyor ki bu hafta içerisinde Amerika Tarım Bakanlığı'nın üretim tahminleri açıklandı. Yeni üretim tahminleri önceki aya göre birçok üründe üretim tahminlerinin azaldığını görüyoruz. Bu da fiyatlamaların yukarı doğru olmasına yol açacak. Yüksek likidite devam ettiği sürece genel olarak konjektür hala varlık fiyatlarını destekler nitelikte. Bunu piyasa şu anda kısa bir düzeltme olarak algılıyor ki tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü seyirden dolayı. Fakat bu seyrin de bir kırk seviyelerin tahvil getirilerinin bir kırk on yıllık tahvil getirilerinin bir kırk üzerine çıkması çok fazla beklenmiyor. Eğer bir kırk üzerinde stabilleşirse ve buradan tekrar geri çekilmeye başlarsa yılın ikinci yarısında varlık fiyatlarında yukarı yönlü fiyatlamaların hızlandığını görebiliriz.
Peki Zafer Bey, bir diğer taraftan da e, ons altın fiyatlamalarını konuşmak gerekirse bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerine tutunamayan bir fiyatlama görüyoruz. Bu gelişmelerin ons altın fiyatlamasını nasıl etkilemesini bekliyorsunuz?
Şimdi baktığımız zaman geçtiğimiz senenin son çeyreğinde özellikle aşı haberleriyle beraber ons altın üzerindeki risk fiyatlamasının bir miktar azaldığından bahsetmiştik. Şimdi yüksek likidite enflasyon fiyatlamaları, düşük faiz fiyatlamaları ons altın üzerinde etkili. Bu yüzden tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü seyir hemen düzeltmeye ons altında satışların artmasına neden oldu. Ama şu anda iki yüz günlük ortalamasına gelmiş durumda. Bu da yaklaşık bin sekiz yüz kırk seviyelerinden geçiyor. Bu seviyeler üzerinde ons altın tutunduğu sürece e, yukarı yönlü seyir hala devam edecektir. Yükselen trend devam edecektir. Tabii burada her zaman altını çizdiğimiz uzun zamandan beri bin yedi yüz doksan iki seviyesi var. bin sekiz yüz kırkın altında bu seviyelere doğru Aşağı doğru sarkmalar olabilir. Bu, bu seviyeye kadar olsa bile, bin yedi yüz doksan ikiye kadar olsa bile ben trendin bozulacağını düşünmüyorum. Hala yukarı yönlü seyir var. Özellikle ilk tabii ki bu, bu tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü seyir bir miktar daha yükselişleri e, gecikmesine neden olacaktır. O yüzden ben yılın ikinci yarısının emtialar açısından bir miktar daha pozitif geçeceğini düşünüyorum. İlk çeyrek bir miktar daha dengelenme ve e, güçlenme yeni pozisyonların e, kurulmasıyla geçecek gözüküyor. Ondan sonra yukarı yönlü e, seyrin ben tekrar başlayacağını düşünüyorum ons altın tarafında.
Peki Zafer Bey, son olarak da petrol fiyatları ile ilgili yorumunuzu rica edeceğim. Çünkü hem Brent petrolde hem ham petrolde yukarı yönlü eğilim devam ediyor. Bir realizasyon ya da yükselişte bir fren bekliyor musunuz?
Baktığımız zaman özellikle e, OPEC toplantısı sonrası Suudi, OPEC'in, OPEC grubunun e, üretimi azaltacağı e, haberi etkili oldu. Tabii diğer taraftan Rusya ile Kazakistan'ın üretimde bir miktar artışı vardı. Fakat genel olarak baktığımız zaman OPEC toplantısının herhalde en önemli altı çizilmesi gereken yer OPEC üyelerinin geçtiğimiz seneden ders aldığı fiyatların düşük tutulmasıyla, üretimin hemen kısılmamasıyla beraber veya arttırılmasıyla beraber petrol fiyatlarının düşük kaldığını gördüler ve bu ekonomileri ciddi anlamda zarar gördü. Bu sene bunu bir miktar daha değiştirdiklerini, üretim kısıntısının petrol fiyatlarının devam edeceği, petrol fiyatlarının Brent petrolü üzerinde elli dolar seviyesi üzerine tutmaya çalışacakları görülüyor. Böyle bir istek olduğu anlaşılıyor. Bu sene de tabii ki hala pandemi krizi önceki talep seviyelerine çıkmamız beklenmiyor. Ulaşım sektörünün açılacağı, aşı haberleriyle beraber aşılamanın başlamasıyla ulaşım sektörünün çalışmaya başlayacağı, bunun da talebi miktar canlandırması bekleniyor ki piyasa zaten şu anda bunu fiyatlıyor. Bunun fiyatlamasını görüyoruz. Fakat talep hala yeterli olmayacağı için ben Brent petrolde altmış dolar üzerindeki seviyelerin çok olası olduğunu, temel tarafından desteklendiğini düşünmüyorum. Tabii ki bu seviyeler görülebilir. Piyasalar çok iyimser, çok ciddi fiyatlamalar yapıyor. Aşırılıklara kaçabiliyor. Fakat elli dolarla altmış dolar arasındaki bir Brent petrol fiyatının bu sene için ben normal olduğunu düşünüyorum, en azından son çeyreğe kadar.
Peki bir diğer taraftan da süremiz daralıyor ama çok kısa bir yorumunuzu rica edeceğim. Biden başkanlığı ile birlikte biraz daha hem İran tarafında, Venezuela tarafında iyimser bir projeler, planlar söz konusu. İran, Biden başkanlığına güvenerek de üretimi ve ihracatı artırmak adına adımlar atıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısa bir süre içerisinde çözülebilecek bir sorun mu ya da İran'ın dolaşımdaki petrol ürününün miktarının artması nasıl bir etki yaratır?
Çok kısa sürede çözüleceğini düşünmüyorum. Direkt cevap vereyim. Rusya, İran ve Venezuela üzerinde yaptırımlar hala devam ediyor. Bu yaptırımların kaldırılması kısa sürede beklenmiyor. Tabii ki bu ekonomiler de petrol ihracatının azalması nedeniyle sıkıntılı durumda. Biden'ın diğer ülkelerle beraber çok daha fazla koordineli çalışacağı beklentisi var. Fakat ben aynı zamanda Biden'ın yaptırımlar konusunda çok daha sıkı olabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda İran, Rusya ve Venezuela'nın işinin bir miktar daha zor olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki petrol piyasası aynı zamanda rekabet piyasası da demek. Çünkü Amerika olsun, Suudi Arabistan olsun, İran, Rusya bunlar sürekli birbiriyle rekabet halinde ve pazar payını kapma e, amacındalar. Bu tabii ki bunun da etkisi bu yaptırımlar üzerinde etkili olacaktır. Kolay kolay kısa sürede ben çözüleceğini düşünmüyorum.
Evet.
Rusya ile Suudi Arabistan'ın anlaşarak en azından belli bir mutabakata vardığını görüyoruz ama Amerika tarafında bunun bir miktar daha zor olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler Emtia Piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, emtia notlarının sonundayız. Kısa bir aranın ardından enerji hattıyla programımıza devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.
Sarıkamış Harekatı'nın yüz altıncı yıl dönümünde vatan uğruna yüreklerindeki cesaret ile ölüme yürüyen ve asla geri dönmeyi düşünmeyen aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Sabahtan Ramazan'a özel çok değerli bir eser. Temel İslam Ansiklopedisi. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi tarafından yüz seksen ilim adamının on yıllık çalışmasıyla hazırlandı. sekiz cilt dört bin dört yüz sayfa. Öğretici üslubu, sade ve anlaşılır dili, bilgilendirici çizimleriyle tam bin dört yüz yirmi altı madde. İslam diniyle ilgili temel konular ve İslam büyükleri hakkında doğru bilgiler. Gençler ve tüm aileniz için İslam'ın gerçeklerini öğrenmede rehberlik edecek eşsiz bir başvuru kaynağı. Temel İslam Ansiklopedisi piyasada dokuz yüz altmış lira, sabah okurları için özel kutusunda sadece altmış dokuz kupona. İlk kupon bu salı sabahta.
Etin en lezzetli yerinden, çemeni işin ehlinden, ustası Kayseri'den, pastırmanın hası Şahin'den. Şahin Pastırma, usta işi lezzet.
İş dünyasının yeni fikri In Business dergisinin Ocak sayısı raflarda. iki bin yirmi bire ışık tutacak yeni normale adaptasyon dosyaları. İş dünyasının önemli liderlerinden iki bin yirmi birin yol haritası. Yeni dünyada yatırım stratejileri. Ekonominin lokomotifi, tüm sektörlerin iki bin yirmi bir öngörüleri ve daha fazlası In Business dergisinin yeni sayısında.
İstanbul yağmurlu. Günün en yüksek sıcaklığı altı, günün en düşük sıcaklığı üç. Üsküdar ve Beyoğlu altı, Başakşehir beş, Şile yedi, Pendik üç. Ankara kar yağışlı. Günün en yüksek sıcaklığı üç, günün en düşük sıcaklığı sıfır. Gölbaşı, Mamak ve Keçiören üç, Sincan dört, Beypazarı beş. İzmir yağmurlu. Günün en yüksek sıcaklığı on iki, günün en düşük sıcaklığı dokuz. Ödemiş on, Selçuk ve Torbalı on üç, Menderes on bir, Kınık dokuz. Antalya yağmurlu. Günün en yüksek sıcaklığı on dört, günün en düşük sıcaklığı on. Kaş on altı, Demre on beş, Serik on dört, Elmalı yedi, Akseki altı. Kocaeli ve Sakarya yedi, Bursa ve Balıkesir altı, Bilecik bir.
Sabahtan Ramazan'a özel çok değerli bir eser. Temel İslam Ansiklopedisi. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi tarafından yüz seksen ilim adamının on yıllık çalışmasıyla hazırlandı. sekiz cilt dört bin dört yüz sayfa. Öğretici üslubu, sade ve anlaşılır dili, bilgilendirici çizimleriyle tam bin dört yüz yirmi altı madde. İslam diniyle ilgili temel konular ve İslam büyükleri hakkında doğru bilgiler. Gençler ve tüm aileniz için İslam'ın gerçeklerini öğrenmede rehberlik edecek eşsiz bir başvuru kaynağı. Temel İslam Ansiklopedisi piyasada dokuz yüz altmış lira, sabah okurları için özel kutusunda sadece altmış dokuz kupona. İlk kupon bu salı sabahta.
Şahin yedi yirmi dörtten sofralara şenlik kampanya. iki yüz altmış T L'lik alışveriş yap, kredi kartı ya da havaleyle öde, anında altmış T L indirimi kap.
Türkiye'nin en çok dinlenen haber radyosu A Haber Radyo. seksen bir il.